Ya biter, biter, biter. Hadi çal düdüğü artık. Çal artık.
Tamam. İşte bu kadar.
Ne maçtı be?
Vallahi ya. Yani adamlar son dakikada kendi kalelerine gol attılar beyinsizler. <laughs>
Maç gerilim filmi gibi başladı, komedi filmi gibi bitti.
Ya ya. Ne kadar da futbola yakışır bir yaklaşım, öyle değil mi Faruk Bey?
Bilmem. Ben futboldan falan çok anlamam. Yani bazı pozisyonlarda heyecanlandım ama öyle taraftarlık, fanatiklik falan bana göre şeyler değil. Absürt yani. Ben yalnız bir gece geçirmemek için geldim.
En azından dürüst.
Hı?
Ha? Bak öyle işte.
Buyurun. Aa, Taci nerede?
Aa, sen de unutkanlık mı başladı hayatım ya?
Teşekkürler.
<laughs> Şey Yavuz dışarı çıkarttı ya onu.
Ha pardon, doğru ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Betüş Hanım. Saçlar şahane olmuş.
Ah, <laughs> ay çok teşekkür ederim. Ee, Sadık da çok beğendi değil mi canım?
E, tabii canım, Sadık seni her halinde beğeniyor zaten Betüş'cüğüm. Benim tanıdığım en mutlu çift onlar Faruk Bey.
Evet, öyleyizdir.
Aksi mümkün mü ki? Böyle muhteşem bir kadınla kim mutlu olmaz ki?
E, darısı başınıza Faruk Bey, ne diyelim artık değil mi? <laughs>
Ben böyle bir kadın bulursam sadece nişanlanmam, anında evlenirim.
Ah, ah, ben bir Taci'ye bakayım, bakayım bahçede ne yapıyor.
e, vallahi çok iyi olur. Bir bak bakalım e, bahçeye tuvaletini falan yapmasın Betüş'cüğüm.
Eğitimli midir?
Evet, eğitimli, yapmaz. Bilirsiniz Faruk Bey, bazı eğitimli insanlar sinirlendikleri ve kızdıkları zaman böyle tuhaf tuhaf şeyler yapabilirler. E ne de olsa neticede hepimizin içinde ilkel bir hayvan var, değil mi?
Vay, büyük laf ettin.
<laughs> Çok güzel laf ya.
Kokteyl de güzel olmuş. Her şey çok dozunda, çok çok lezzetli yani.
Hı hı.
Yarasın Faruk Bey.
Senin kokteyl de güzelmiş Sadık.
Bir sessizlik oldu ya.
Faruk Bey sabahtan beri konuşuyoruz Allah aşkına siz de yani.
Ne konuştuk? Maç izledik.
Aa, e, maçı konuştuk. Sonra Fener'in durumunu konuştuk. Aa, sonra Mihrimah'ın size yüz vermediğini konuştuk. Sonra bir daha Mihrimah'ın size yüz vermediğini konuştuk. Sonra bir daha Mihrimah'ın size yüz vermediğini konuştuk.
Biraz fazla anlattım galiba. Ben içimden konuşuyorum zannediyorum ama o kadar düşünüyorum ki tabii.
Ya.
Biraz abartmışım. Betüş'cüm ya. ya. Hanımcığım, Be- Betüş Hanım, e, şu bu harika kokteylinizden bir tane daha yapar mısınız bana?
Ee, yapayım tabii, niye olmasın?
Aa, yok bu kadar yeterli. Bakın e, yani siz daha araba kullanacaksınız değil mi?
Aa, şoförünüz yok mu?
Yok, şoförüm izinde ama taksi diye bir şey var Sadıkçım.
Yarın sabah da toplantınız var Faruk Bey, hatırlatayım.
Aa doğru, sabah toplantı vardı değil mi? En son böyle olduğumda hatırlıyor musun? Fransızları üç saat bekletmiştik, uyuyakalmıştım. İşte bünye alışık olmayınca böyle kokteyl şey e, durmuyor tabii, bu kokteyl bardan durduğu gibi. Bünye alışık ol. Ya.
Evet, o zaman şöyle yapalım Faruk Bey, ben zaten gidiyorum. Geçerken sizi de bırakayım. Ee, Sadık Bey de sabah ofisinize arabanızı getirsin. Ha.
İyi, güzel, yolumuz da uzun zaten. Ben sana bol bol yolda Mihrimah'ı anlatırım.
E hadi o zaman zengin kalkışı.
Sadık Bey, Betüş Hanım, muhteşem bir akşamdı. Çok güzeldi her şey. Özenle, sevgiyle hazırlamışsınız. Çok sağ olun. Sizin gibi insanlar kalmadı artık.
Aa, rica ederiz.
Bakın şu anda birazcık kafam iyi diye böyle konuşuyorum. Yoksa normalde hayatta söylemeyeceğim şeyler bunlar ama. İnsansız para bir halta yaramıyor. Ben şimdi buradan gideceğim dört katlı malikaneme. Tek başıma oturacağım, tek başıma uyuyacağım. Fransızlarla iş iyi gitse, ortaklığı kabul etseler, şahane bir iş birlikteliği sağlasak da bayram etsek ne fark eder? Ben sonuçta gene yalnız bir adam. Evet.
Ay. Taci nerede?
E, bahçedeydi en son.
Ya sen iyice unutkan oldun ha.
Aa. Doğru abi.
Betüş'te geçtin. Sen çıkardın ya bahçeye.
Tamam tamam hatırladım. Kafa kalmadı, kusura bakma. E, buyurun Faruk Bey, Taci'yi de alıp gidelim.
Çok tatlı köpek o.
Çok.
Ben de eve bir köpek alsam mı acaba ya?
Ya.